Salamu aleikum dostlar. Bu günlə sizlə bərabər e, Pumuk mobu ilə bağların sirri. Məsəl üçün hansı bağ rəvasulu sizə öyrətəcəm. O bağlardan biri də e, Malotov bağıdır. Adam yəni ki yanır da, obşi sönmür. Like atıb abunə olmağıdan çıxmayın ki, qanamız bağlı qalmasın dostlar. E, Bildimlər açmağı unutmayın. Axırına da izləyin razığam. Gəlin yani kip nəsa bir problem olsa da yenə yəni yoxlayaq. Baxaq halyə. Nəysə baxın bu bağın ən əsas yolundan biri birinci Molotofan, ikinci sis. İki dənə alaq ki, Eden Park'ında. Hop, iki şey dənə lazım ki, çox vaxt atıram nə. Baxın dostlar, sizə öyrətirəm bax. Qaçanda daha tez olur, daha yaxşı olur. Ancaq dayananda da olurdun. Hərəkətdə olanda da olur, nəysə. Birinci malta faldır amca. Açmırıq ha, bağlıq belə. Çəkmirik. Tez məcəlik. Görürsüz. Tez keçirik sizə, çəkirik sizə. Yaxşı bildiniz, iptal edirik, açmırıq. Bu malta aldıq amca. Tez malum ki, səfərlə. Tez keçirik sizə, çəkirik. İptal edirik, açmırıq. Baxın, nə güzel oldu. Tezini deyirəm. Malta faldır amca. Keçdik sizi tez çektik. Bizi molotov aldı həmizə. Baxın. Bu molotov yanır da. <laughs> Dostlarınızı çaşdırma Allah ilə deyib. Molotov aldı həmizə. Tez macak keçdik sizi çektik. Bizi baxın. Molotov sesi qəmalı anca bağırmalı. Çekmir molotovu. Bir dən də de deyirəm baxın. Molotov aldı həmizə. Tez macak keçdik sizi çektik bunu. Bizi. Bu sefer olmadı çünkü Molotov sesi gelmedi. Molotov aldık. Ege bir defa atılsa, bunun üstü basıp olmadıysa, Molotov üstü basıp tez alın elinize. Çok hoş olmuyor çok üstünde. Çek, geçtiği size ses siz çekti. Siz? Yok ben biraz geceledim, ben de Bu aldı tez geçti. Yok yok, olmadı. Neyse, akhir dediğimi edesiz, edesiz, olacağı. Bısa. Bakın yanırıq. Tüsüyü yığa hala başlayamıyorum. Hı. Neyse dostlar siz de tabi bundan mənim çıxalım ki kanalımız bağlanmaz dostlar. Herhalde da bağla gelicek misal havada yatma, havada oturma belə. Havada oturma. Dörd bana kontrol edilir. gelecek Sonra e, Free Fire, pop Mobile, e, lite. Baxın ikimiz yanır. <gülüyor> hmm. <gülüyor> Yandım ay Allah. Neyse. pop Mobile, Liteye. Olamsın bağla gelicek. Yeah, I'ma make this shit hot Hope I'ma light this shit up uh Ready for the best. Go. Yeah, I said I got this. I'm in it. I'm held up filthy, so I got this. I'm winning. I'm not a quitter, so I'm not fucking quitting. Just try to stop me and you'll drop dead missing. I'm on my way to the top now, listen. I ain't never gonna stop. Too driven. Give me facts, not fiction. Then you know i fucking listen. Cause I'm on a fucking mission. Man, you got to be driven. Cause this world is unforgiving. You're the only one that's winning, or the only one that's quitting. So get up and stay committed. Don't be asking for permission. Hit the gas after ignition. And start acting like you're winning. Make your wrong damn decisions. Don't let others make you victims. Have a